Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk abi. Abi.
Arkadaşlar, bu oyunun adı Blade Ball. Yani daha doğrusu Türkçe bir şekilde bıçak topu.
Evet.
Biz bunu oynayacağız. Tabi biz oynuyorduk. Sonra aklımıza video çekmek geldi. Yani ben oyuna başladığımda bir ay önce başladım ve bu kadar şeye ulaştım.
Arkadaşlar, ben de 2 gün önce başladım. Çünkü abim bana öğretti bu oyunu.
Arkadaşlar, bayağı eğlenceli. Gördüğünüz gibi bende bir sürü kırmızı var. Tabi kardeşimde de var. Ona da bir tane şuradaki şeyi çıkardık. Bir de ona iki tane kod yazdım. Öylece iki tane kırmızı aldık. Eğer bu oyunu oynayacaklar varsa, eğer kod da istiyorlarsa bu videoya 10 like gelecek, değil mi Efe?
Evet abi. Onda gelmezse atmayız sizi.
Evet arkadaşlar. Belki kodları bilen olabilir. Yani yazsın, ona bir şey demem. Yazabilir. Bazı kodları belki videonun ilerleyen zamanlarında, daha doğrusu videoda belki verebilirim. O yüzden videoyu hiç atlamadan, yani daha doğrusu sarmadan izlemeyin. Dikkatli dikkatli izleyin. Belki kodları verebilirim. Şimdi Efe, başlayalım mı?
Evet abi. Başlayalım.
O zaman AFK'dan çık ve başlayalım.
Arkadaşlar, ben klasik 2 takım ve 4 takım var.
Ha, evet arkadaşlar, bunlar tabi biz özel private server'da olduğumuz için şu an 2 kişi olduk. Ama birazdan normal bir server'a geçeceğiz ve çok fazla insanla kapışacağız.
Aga, öldüm. Arkadaşlar, direkt öldüğümü sanmayın çünkü yani kötüyüm.
Bu arada arkadaşlar, sadece iki kod vermeyeceğim. O kodlar size zaten şu bıçağı ve şu bıçağı veriyor. İki tane kırmızı bıçak alabiliyoruz. Kırmızı bıçaklar yani benzersiz. Türkçe'de benzersiz geçiyor. İngilizce'de tabii Türkçe'ye çevirince benzersiz diye oluyor. Onlar oyunun en değerli bıçakları. Limited'lar. Oyunda zaten öyle fazladan şey yok. Nasıl diyeyim? Böyle şeyler var. Common'lar, ben hepsini tabii çıkardım. Common'lar, nadirler, efsanevi. Limited'lar şey, Robux'la alınanlar tabii ki. Mesela bakın, burada bir tane limited var.
Evet.
Yani öyle. Bu limited'lar Robux alınıyor. Yani bunları saymıyoruz. Bazı yani Robux olmayanlar saymayabilir. Bir de işte gördüğünüz gibi bunlar nasıl alınıyor? Burada sıralamaya girdiğinizde mesela gördüğünüz gibi burada sıralamaya girdiğinizde oluyor. Ya da bakın burada şey bıçağını alabiliyoruz. Şu işte lider tablasındaki ilk 10 oyuncu yani şuradan şuraya kadar veriliyor. Burada ise şu bir tane bıçak vardı arkadaşlar. O veriliyor. Bakayım. Ben 1'e 1'e işte gösterdiğim az önceki bıçak da buna veriliyor. Sadece birinci olana. Bakın gördüğünüz gibi bizim ülkemizde 6473 öldürme var. 1049'da zafer var. Gördüğünüz gibi benim arkadaşlarım arasında hemen bakayım. Açılsın. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi benim arkadaşımın 413. Efe'nin yani kardeşimin 16. Burada da zaferlere bakılınca Efe'nin yani kardeşimin yine 2 zaferi var. Benim arkadaşımın da 31 zaferi var. Arkadaşlar 2 saniye videoyu durduracağım. Bir tuvalete gidip geliyorum.